Oo Doğa Hanım. Nerelerdeydin bütün gün?
Sana da iyi akşamlar Nilay'cığım, nasılsın?
Hayırlı akşamlar. Özlettiniz kendinizi gelin hanım. Ne yaptınız bugün?
Okuldaydım. Sonra anneme uğradım.
Ha, kocanı delirttin. Bütün aileyi birbirine kattın. Ama ona rağmen <laughs> okuldan vazgeçmedin. Öyle mi? <laughs> Gerçekten tebrik ediyorum seni.
Tebrik edilecek bir şey yok Nilay. Bu Fatih'le benim kararım.
Ne yaptın ettin, kabul ettirdin yani. Benim için ailem ve kocam önceliğim olduğundan ben senin gibi olay çıkarmazdım.
Çıkarmazdın değil, çıkaramazdın. Bak Nilay, biz Fatih'le okulda tanıştık. Yani benim ideallerim olduğunu bildiği için bana saygı duydu. Aramızdaki fark bu işte. Ama yine de beni düşündüğün için çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Havalara bak ya. Uyuz şey.
Ruh hastası ya. Kafayı bana takmış.
Ben daha fazla kendimi tutamayacağım. İki çift laf edeceğim bu kıza.
Ne oldu ya? Hangi kıza?
Peri kızına. Kim olacak Mustafa'ya? Doğa'ya tabii ki de.
Ne yaptı ki?
İki ara bir derede laf soktu yine bana. Yok ben cahilmişim, o okulluymuş, kocası onu üniversitede tanımış. Saçma sapan laflar.
Durup dururken gelip sana bunu mu söyledi?
Mustafa'cığım, sen de bana gelince aklın maşallah zehir gibi çalışıyor. Bir kere de beni sorgulama ya.
Yok ya ne bileyim merak ettim öyle.
Fatih nerede? Söyle karısını uyarsın.
Ha o yok, o amcamla birlikte yemeğe gitti.
Sen niye gitmedin?
Ne bileyim aklıma gelmedi.
Beni sorguya çek, onlara gelince aklına gelmedi.
Ya iş konuşuyorlardır Nilay, ne bileyim.
Sen bu şirketin ortağı değil misin? Lafa bak ya.
Tamam ortağım da her bölüm ayrı ya.
Tamam Mustafa ya.
Senin neyin var kızım?
Yok bir şey baba.
Ne bileyim yüzün pek bir asık.
Abla? Annemle mi kavga ettiniz yoksa?
Ne münasebet Nilay. Ne oluyor sana? Ne bu merak?
Ne dedim şimdi ben ya?
Baba amcamla Fatih ne konuşuyorlar?
İşle ilgili dedim ya oğlum.
İşle ilgiliyse ben niye orada değilim?
Ne diyorsun oğlum sen?
Şimdi o da Fatih'i merak etti tabii. Her akşam aynı sofraya oturuyoruz ya.
Bir şey sordum Mustafa.
Yok baba yanlış anlama sen. İşle ilgili dedin ya, ben de o şirkette çalışıyorum, ben niye orada değilim diye şey yaptım.
Ben öyle uygun gördüm. İtirazın mı var?
Yok baba estağfurullah.
Şekerpare vardı, getireyim, yer misin?
Hanım dur bir yemeğimizi yiyelim ya.
Bana sevdiğim kadın inanmamış Yakup.
Ya bunlar kesin bir şey çeviriyorlar.
Kimler?
Ay yan komşular. Mustafa delirtme beni, kim olacak? Fatih amcan, baban.
E babam söyledi ya.
Ne söyledi? Ağzına bir şeyler geveledi, seni susturdu. Yarın da Fatih Bey kutlamalar yapılsın. Sen de hemen atladın yardım edeyim diye. Ya Mustafa neden hep biz bu evde eziliyoruz?
Niye ezilelim niye ya Allah aşkına, her şeyimiz var çok şükür.
Çok var. Daha olan bir taneden haberimiz yok. Bu arada Nursema ile annen kapışmış.
Aa niye?
Onu da bilemiyoruz Mustafa'cığım. Ya bizden her şey gizleniyor bu evde. Ya bir anlamayan sensin. Doğa evin prensesi, bense üvey evlat.
Nilay'cığım öyle deme, seni de seviyorlar, haksızlık ediyorsun.
Mustafa, yarın ben tekneye arkadaşlarımı çağırmak istiyorum.
Ne?
Hiç öyle gözlerini açıp bakma bana. Sanki tek taş istedim senden. Dernekten önemli misafirler var. Onları ağırlamak istiyorum. Ya misafir de mi ağırlayamayacağız? Allah seninle konuşmam o kadar da değil.
Önce babama mı sorsam?
Hayır ya. Niye soracağız? Nereden bilecek ayrıca? Hem yani tekne senin kontrolünde değil mi? Bitti gitti. Alt tarafı bir yemek. Ya Fatih her şeyi babana soruyor mu?
İyi öyle diyorsan öyle olsun.
Heh, aslan kocam benim.
Dur Nilay ne yapıyorsun, bir gören olacak.
Ay dur kızlara mesaj atayım. İlk önce cuma mesajını atayım. Bu mübarek cuma günü hürmetine. Hayalini kurduğumuz ne varsa Rabbim gerçeğe dönüştürsün. Rızkımız bol olsun. Hayırlı cumalar.
Amin.
Bütün gruplara yollayayım. Yarın cuma ya.
Kızlar vallahi Mustafa sağ olsun bir dediğimi iki etmiyor. Ben tekneleri çok seviyorum. Malum teknelerde büyüdüm, alıştım yani. Dedim Mustafa, bu böyle yazın deniz kenarına bizim otellere giderek olmayacak. En iyisi biz bir tekne alalım.
Bir lafını aldı ha.
Aldı tabii. Şimdi ufak tefek tadilatları var. Yakında denize açılacak. Açılınca biz de çıkarız inşallah. Teknenin adı da Niloş'um olacak.
Nilay'cığım, kayınpederin bir şey demedi mi? Onun sert bir yapısı var diye konuşulur.
Abdullah babamın mı? Asla. Bir kere o bana çok düşkündür. Kızından ayırmaz. Malum veliahtının karısıyım.
Fatih'in karısı da hamileymiş.
Evet ama o çok önemli değil, o ikinci gelin.
Allah ağzınızın tadını bozmasın.
Amin canım, amin.
Amin.
Hadi gelin size tekneyi dolaştırayım.
Hadi kızlar.